Efe, buluşalım mı?
Nerede?
Sevincin önünde. Selam.
Merhaba arkadaşlar, bugün İzmir'e geldik. Değişik bir hareket.
Çok değişik bir hareket.
Ne demek ya şehir değiştirmek falan. <laughs>
<laughs> Manisa'da bir bayağı kırk beş gün falan kaldı değil mi? Hatta belki daha fazla kaldı şehir değiştirme yasağı.
Kaldı bayağı, bilmiyorum.
Aynen. Biz de bugün hem işte Efe'nin dişçisine geldik. Hem de böyle biraz takılıyoruz, geziyoruz.
Ver ben çekeyim.
Sen yoruldun ya, kolun ağrıdı. Ağrımadı mı?
Ne de küçüksün ama. Boyun yetmiyor.
<laughs>
<laughs>
Peki.
Tam YouTuber vibe'ı.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Efe'nin dişçiye gelmesi gerekiyordu. Ben neden buradayım diye sorarsanız ben de hem ona eşlik ediyorum. Hem de açıkçası birazcık artık canım sıkılmıştı.
Yani şu an kordonda insanlar bize bakıyor. Bunlar kim? <laughs> Böyle bir YouTuber mı vardı? Herkes yakında öğrenir.
<laughs> Biz Efe'yle hep el ele yürürüz.
<laughs> Evet.
Eser'le de hep el ele yürürüz. Kardeş kardeş hep el ele yürürüz.
Üçümüz olunca da tren gibi yürürüz biz.
<laughs> Evet. Keşke Eser de olsaydı ya. Eser'in final haftası başlıyor. O nedenle o sınavlara çalışmak istedi.
Evet, şu an hadi şimdi arkamıza azıcık çekelim.
Biraz Efe.
İkimiz de liseyi İzmir'de okuduğumuz için burası, yani bilmiyorum, bana çok şey ifade ediyor. Çünkü lisedeyken bir yere gidelim deyince hep buraya geliyorduk. Başka nereye gidebilirsin ki? İzmir'de o kadar büyük bir yer değil zaten.
Bana da çok şey ifade ediyor.
Harika bir yer ya. İnsanlar bisiklet yolunda bisiklet sürüyor, yaya yolunda yürüyor. Kimse tam tersini yapmıyor.
İnanılmaz martılar var. Çok büyükler. Benim kuş fobim var bu arada. Sanırım daha önceden söylememiştim. Herhangi bir sosyal mecrada. Böyle ben küçükken eve kuş girdiği için ve o beni kovaladı, ben onu kovaladım. Böyle <laughs> bağırışa bağırışa bir süre evde koşuşturduk. O nedenle böyle bir fobi kaldı bana çocukluğumdan yadigar. O nedenle mesela şu kuşlardan falan aslında bayağı korkuyorum yani. Hani üzerine uçuyor gibi olur ya kuşlar. O durumdan bayağı korkuyorum.
Burada bu Burada bu çok daha sık oluyor çünkü çok fazla kuş var ve sürekli uçuşuyorlar.
Arkadaşlar şimdi efsaneye bir dakika saygı duruşu. Kordon Kafe. Ben lisedeyken gerçekten burası efsane bir yerdi. Neden bilmiyorum ama İzmirli liseliler burayı cool ilan etmişti.
Benim zamanımda böyle bir şey yoktu.
Evet, iki bin altıda ben lisedeydim. Sen?
on dört.
Yani ben iki bin altıda başladım, o iki bin on dörtte başladı.
Aynen. Ben hiç oraya oturup oturmadığımın bile farkında değilim.
<laughs> Evet yani nedense Kordon'da bir sürü kafe var ama biz orayı cool olduğunu düşünüyorduk. Ve oraya böyle normalde biliyorsunuz on sekiz yaşının altında alkollü mekanlara girmek yasak.
Ama böyle oraya girebilmek, on sekiz yaşından büyük gösteriyor olmak nedense bizim için inanılmaz önemli bir şeydi. Her seferinde girebildiğimizde çok mutlu olurduk falan. Ya da böyle sürekli şey muhabbeti olurdu işte, şunlar oraya girememiş. <laughs> Boş lise muhabbetleri. Öyle işte, burayı görünce onu hatırladım. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Alins'e geldik. Sizi de şimdi oraya götüreceğiz. Kaç ay sonra dışarıda yemek yiyoruz? Sanırım ben en son Boston'dayken dışarıda yemiştim.
Vallahi. Ben de en son galiba Eskişehir'de yedim.
iki üç ay oldu herhalde.
üç Mart'ta falan oradaydım.
Evet. Buyurun buyurun. Sağ olun. Of, mükellef bir kahvaltı. Şu anda Alins'teyiz bu arada. Alins benim İzmir'de en sevdiğim yerlerden biri. Senin de en sevdiğin yerlerden biri mi?
Benim de öyle.
Efe'nin de öyleymiş. Efe Çavuş damgası. <laughs> Efe Çavuş approved.
Hadi başlayalım ya.
Ya sen acıktın mı? Efe, her videomda aynı tişörtü giymen hakkında ne söylemek istersin?
Bu benim sahip olduğum tek tişört değil, böyle bir anlaşılma olmasın ama bunun aynısından beş tane daha var.
<laughs>
O yüzden hangisi <laughs> gelirse işte hepsi birbirine benziyor. Bunu ben Steve Jobs'ım böyle yani gerek yok.
Sen Steve Jobs mısın?
Bugün bunu giyeyim, bugün bunu giyeyim.
Beynini böyle gereksiz sorularla harcamak istemiyor musun?
Aynen. Aynen. Hepsi birbirine benzeyince al giy birini, ne fark eder ki?
Adam olacak çocuk. Efe böyle her şeyi aşırı birbirine karıştırmayı çok seviyor. Ne koydun Efe onun üstüne? Cici Papa.
Bu yumurtalı ekmek, kabak, peynir, maydanoz falan.
Bu yumurtalı ekmeğe Cici Papa demek de İzmirli şey mi ya?
Bu galiba göçmen şeyi.
Mutlu balık. Doydun mu? Siesta. Uyku zamanı.
Şiştim.
Hmm, yanındaki çanta çok güzelmiş. O kimin çantası?
Milattan öncedeki Mısırlıların bugüne,
Milattan öncedeki Bilge Ç'nin.
bugüne kadar gelmeyi başardı.
<laughs> Teşekkür ederim ablacığım bu çantayı çalmama izin verdiğin için de.
Teşekkür ederim ablacığım bu çantayı çalmama izin verdiğin için.
Önemli değil. Şimdi geri çalacağım. Şimdi Alins'ten çıktık. Kısa bir yağmur yağdı biz Alins'te otururken. Şimdi Kıbrıs şehitlerine doğru gidiyoruz. Efe'nin dişçisi Kıbrıs şehitlerinin biraz ilerisindeymiş. Of, çok nostaljik oldu ya. Buradan da Alavara'ya mı gitsek?
Alavara, yani ben çok çok Alavara değil. <laughs> Alavara.
Alavara ya. <laughs> Ya dostum, ben senden büyüğüm ve onun nasıl okunduğunu biz icat ettik. Bu konuda benimle aşık atamazsın.
Ee, yani biraz orijinal alavaracılar siz olabilirsiniz ama alavara.
<laughs> Alavara.
Wingardium alavara.
Yok ya, benim bazı kelimeleri yanlış söylemem gerçekten meşhur.
Evet.
Mesela hukuk.
<laughs> Sıfırdan bir kelime olarak dediğim zaman yine biraz söyleyebiliyorum ama cümle içinde kullanınca mesela Bilge abla bence hukuk okumak <laughs> mantıklı mı? Bunları gerçekten çok zor söylüyorum.
Söyleyebildin ama az önce.
Ama böyle yani bilmiyorum, biraz artık sizinle konuşa konuşa pratik ettim.
Güzel söyledin.
<laughs> Ama mesela Eser YouTube'a ilk girdiğimde abone deyişimle çok dalga geçiyordu. Bunu da bence biraz düzelttim. İlk videolarıma bakabilirsiniz. Orada biraz daha abone gibi <laughs> söylüyorum gerçekten. Of, gerçekten o kadar özlemişim ki ve o kadar uzun zaman olmuş ki Kıbrıs şehitlerine gelmeyeli. Bir de Manisa Bornova'ya yakın olduğu için biz arada İzmir'e gidiyoruz ama genelde Bornova'ya gidiyorduk ya da Kordon'a gidiyorduk. Kıbrıs şehitlerine gitmeyeli bayağı olmuştu benim. Herhalde bir üç beş yıl <laughs> olmuştur, bilmiyorum.
Oha, benim o kadar olmadı ama benim de bir beş ay.
Senin zaten daha liseden mezun olalı üç beş yıl olmadı. Sen bebeksin. Canım İzmir, her yerde Atatürk bayraklar. Efe, buluşalım mı?
Nerede?
Sevincin önünde.
Aa, olur.
Ve biz vlogu çekerken yeni videomuz yayına girdi. Eğer hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Efe, sen ne yapıyorsun?
Work, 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 work. Sözde ben normalde bugün çalışmayacaktım ama bu hafta bizim geçtiğimiz haftalardan böyle kıyıda köşede kalan küçük işleri tamamlama haftamız.
Efe tam bir işkolik.
O yüzden bana da illaki sorular düşüyor. Gereken şeyler var.
Efe staj yapıyor. Efe, birazcık stajından bahsedebilir misin?
Ben turistlere lokal insanların yaptığı planları satan Tripster adlı bir firmada çalışıyorum. Şirkette çalışıyorum. Startup. Şu an tabii seyahat yasak olduğu için kimseye bir şey satamıyorlar. Bunlar da bu, bu zamanı işte altyapıya yatırım yapalım, planlarımızı daha kaliteli yapalım, insanları daha kaliteli plan yapmaya zorlayalım, plan yapan kişi sayısını arttıralım ve sadece İstanbul'daydı bugüne kadar, artık yurt dışına açılalım alanlarına yatırım yapmaya karar vermişler. Biz de dört kişilik bir ekip olarak hepimiz üniversiteliyiz. Onlara destek veriyoruz.
Peki yetmiş milyon akıllarda tek bir soru. Efe bu stajı nasıl buldu? Torpil var mıydı?
Aslında bunu demeyi sevmiyorum ama anahtar kelime Boğaziçi. Bizi bulan kişi Boğaziçi mezunuydu ve Boğaziçi Mezunlar Derneği ile bir işbirliğiyle bize mail attılar. Benim de böyle bir şirketin varlığından haberim yoktu. Bir anda bir baktım gelen kutumda böyle bir mail var. Açtım baktım.
Olay Boğaziçi diyorsun da ki demiştin ki Boğaziçi'ndeki diğer arkadaşlarıma sordum, onlara bu şekilde mail gelmemiş. Sence sana neden geldi?
Hmm, ben arkadaşlar iş hayatına tutunmakta inanılmaz istekliyim. Ben daha on sekiz yaşındayken ilk stajıma girdim. Boğaziçi'nde birinci sınıfa daha başlamamıştım. Ve işte orada
Fake uçak mı?
fake uçak değil.
Fake uçağı da anlat. Efe'nin damarlarında bir ticaret kanı dolaşıyor.
Benim, evet, benim üniversiteye başladığım andan beri bir şeyler yapıyorum yani. Öyle sadece hazırlıkta lay lay lom içki içeyim, gezeyim, tozayım değil. Biz üç, iki arkadaşımla beraber Fake Uçak diye bir organizasyon topluluğu kurduk. Onlarla partiler yaptık. Benim liseden arkadaşlarım M U N yaptılar Çeşme'de. Onun için Kilyos'ta çalışmalar yaptım. Onlardan sonra daha birinci sınıf başlamadan ilk resmi stajıma girdim. Bunlar hep benim LinkedIn hesabımda var. Tahmin ediyorum ki beni LinkedIn'den keşfettiler ve böyle bir mail attılar. Ben de onu te-, değerlendirdim. Bir başvuru formu vardı. Başvuru formunu doldurdum. Sonra bir mülakat yaptık. Sonra hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar Efe'yi duydunuz. Girişken olmak çok önemli hayatta ve zamanda sosyal medya çağı gerçekten. LinkedIn'inize profesyonel hayatta yaptığınız her şeyi yazmayı unutmayın. Alsancak'a inanılmaz güzel yerler açılmış gelmeyeli. Ya da ben çok özledim, bilmiyorum. Mesela burası da çok güzel. Chocolabs diye bir yer. Selam Efe. Ya sevgi yolu da şu anda çok boş ama normalleşme sürecine burası da başlamış. Böyle yavaş yavaş minik dükkanlar açılmış. Bu arada İzmir'de olmayanlar için burası böyle incik boncuk satılan bayağı bir küçük esnafın olduğu bir yer. Biz buraya lisedeyken çok fazla gelip küpe, işte bileklik falan satın alırdık. O zamanki bütçelerimizle.
Diğerleri de çek.
Aa, bu yoktu eskiden.
He?
Aa, buraya da şey, az önce bir tane fotoğraf çektim ve dedim ki burası L A olsa beğenirsiniz ama burası Çankaya. Gerçekten L A'deki gibi Walk of Fame yapmışlar.
Türkan Şoray.
Aa, bayağı iyi. Bir Çankaya'yı Çankaya yapan bu ikinci el kitapçılar. Ben bütün Ö S S kitaplarımı Ö S S'den sonra, yani üniversite sınavından sonra burada gelip satmıştım ve toplam böyle yirmi T L <laughs> falan almıştım. elli tane falan kitap karşılığında. Böyle çok ağır olduğu için buraya taksiyle gelmiştik ve taksi parasını karşılamamıştı. Öyle hatırlıyorum. Artık kim kullandıysa helali hoş olsun.
Aa, final dershanesi. Bu dershaneye de üniversiteye hazırlanırken bir süre gelmiştim. Altında da çok güzel patates kızartması yapan bir yer vardı ama sanırım artık orası yok. Şimdi birazdan eve gideceğiz arkadaşlar. Ama eve gitmeden önce acıktık. Babamın işten çıkmasını bekliyoruz. Ama yemeği de evde yemek istiyoruz çünkü bugün buralarda son günümüz. Artık bir süre İstanbul'dayız. Ama karnımız da acıktı. O nedenle şimdi bir çorba içeceğiz. Çorbacı İsmet Usta'da.
Çok sıcak oldu. Az önce çok soğuktu. Şimdi ben giyineyim mi soyunayım mı ha? Ha?
Bu ne biçim bir surat? Bu ne tatlılık?
Ben ne yapacağım? Yorumlara bekliyorum.
<laughs> Efe de iyice YouTuber oldu. Arkadaşlar o kadar büyük bir mercimek çorbası geldi ki ben bunun hepsini yersem gerçekten buradan kalkamayız. Babamla fuarın giriş kapısında buluşmak üzere sözleştik. Ve şu anda İzmir fuarına geldik. Allah'ım tam bir nostalji günü oldu. Ben küçükken burada kaybolmuştum. Annemler yemek alırken kaşla göz arasında bir yerlere kaybolup sonra gidip polise merhaba benim annemler kayboldu. <laughs> Annemleri bulur musunuz deyip sonra onları anons falan ettirip bulmuştum. Yaş dört falan. Gerçekten dünyanın en güzel yeri burası. Evet, babamla buluştuk. Babam İzmir'de çalışıyor bu arada. Şimdi Manisa'ya evimize geri dönüyoruz. Annem ve Eser'le buluşacağız ve yemek yiyeceğiz artık. Çok acıktık ve yorulduk. Bu arada sizi babamla tanıştırayım. Baba, takipçilerime selam vermek ister misin? Tamam, önüne, önüne bakabilirsin artık. <laughs> Kaza yapmayalım, takipçilere selam vereceğiz diye. İzmir'de bir gün videomuzun sonuna geldik. Aylar sonra dışarı çıkmak gerçekten değişik bir histi ve saatlerce dışarıda kaldık. Şimdi artık eve gitme vakti. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalımda izlediğiniz ilk video buysa ben bu kanalda eğitim, kariyer ve motivasyon hakkında içerikler paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekerse aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.